Orta sahada eksiğimiz mi var şu anda görünüyor?
Ne var?
O eksik niye var gözüküyor? Çünkü Fred sakatlandı diye.
Fred sakat diye tabii ki.
Fred sakat olması eksik var mıydı? O da yoktu. Ama burada bizim backup olarak bir oyuncu da almamız gerekiyor mu? Şu anda Allah'a şükür tamam orada da
Bence gerekiyor.
Fred gelir, yarın İsmail sakatlanabilir.
Tabii canım.
Tabii.
tabii ki burada haklısınız. Ben burada zaten biz merak etmeyin, biz de taraftarımız bizim için baş tacı.
Analizi yapıyorsunuz tabii.
Yani onlar için zaten yapmayacağımız şey yok. Ama aklın yolu da bir zaten. Fenerbahçe'nin orta sahasında zaten takviye gerekiyor. Ha niye gecikiyor? Söyleyeyim size. En iyisini arıyoruz. En iyisini arıyoruz. Bize hani biz niye En-Nesyri'yi aldık biliyor musunuz? Mourinho liste verdi 10 kişi. Bir numara En-Nesyri. Ben de dedim ki yani başkanımıza bir numarayı almış olalım dedim. Hocamız bizden bunu istiyorsa biz bunu alalım dedim. Vakit mi kaybedeceğiz? Kaybedeceğiz. Çok mu para vereceğiz? Vereceğiz. 20 milyon verdik ya. Sonra 20 milyon veriyorsun, çıkıyorlar oradan vay vay efendim En-Nesyri'ye 20 milyon niye verdiniz? Ya versen niye verdin? Vermesen niye vermedin? Önemli değil. Onlar bu eleştiriler konusunda saygı duyuyorum. Ama en hocamızın listesindeki bir numaralı açığı aldık. Bir numaralı forveti aldık. Şimdi hocamız bize dedi ki, altını çizerek söylüyorum bütün Fenerbahçeliler. Hocamızla ben her gün beraberim.
Bir birincisi.
Çok değerli bir insan. Futbol olarak da konuştuğunuz zaman ne kadar derinlerde konuşabildiğini anlıyorsunuz. Fenerbahçe orta sahası için dedi ki önce bekleyelim, görelim, ondan sonra karar verelim dedi. Sebebi de şu. Teknik bir konu bu. Oyuncu profili 6 mı olacak, 6-8 mi olacak, yoksa 8'e takviye mi olacak diye bir soru işareti var orada. Hep beraber karar vermemiz gereken. Bu arada 3 tane adam alamıyorsun. Yabancı sınırı var. Bir yandan Ferdi'yi tutmak zorundasın. Yabancı sınırı var. 40 tane parametre üzerinde çalışıyoruz.
Acun Ferdi'yi tutun diyor mu Mourinho?
Ferdi o konuda tamamen Ferdi'yi çok beğendiğini, takdir ettiğini söylüyor. Kulübün menfaatlerinden için eğer yollanması gerekiyorsa ona göre birinin geleceğini düşünüyorum diyor.
Bir de Ferdi'nin kararı da önemli.
B planınız var mı Ferdi giderse?
Ferdi gidecek gözüken o.
Ya bizde her şey A, B, C, D hepsi var. Biz